Merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Dünya Süper Ligi oynayacağız ve Türkiye karşı birisi olacak. Onu bileceğiz işte. Hadi bakalım girelim. Şu an yani, tamam. Oyunu başlat. Dostluk ve Avrupa 2 ve kimle olalım? Hadi bizden birisi olsun. Kanada. Evet, Türkiye vs Kanada yapıyoruz. Evet. Başlat diyoruz ve geldik. Evet, başlattık. <clears throat> Buraya geçelim. Tamam. Başladı. Başladık. Gel abicim. Orta açacağım, gelin. Orta açacağım. Orta açacağım, gelsenize. Hadi vur. Lan vursana, vur. Lan vur. Yes. Lan oğlum, kendi oyuncum zannettim ya. <laughs> Ah be. Neyse. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Yakalıyor mu, yakalıyor mu? Hadi. Hadi be. Hadi hadi hadi. Gol. 1-0. Tamam. Penaltı gibi oldu ya. <laughs> Allah. Lan. Fol yedik. Fol yaptık. Neyse. Gelin. Uzun pas, uzun pas. Aa, korner. Şunu attım. Oğlum sana değil, sana atmayacağım. Şunu atacağım he. Buna Furkan'a atmayacağım. Yazır ki atacaktım ve gol. 2-0.
Gel be. Ya gelsene. Heh. Pas at. Pas at. Tamam. Orta açacağım, geçin. Sizin. Ya kardeşim iki kişi. Benim takımımdaki. Oğlum iki kişi. Oha artık oha. Bir şey yapmadan hemen şey yapıyorlar. Bekle lan. Orta açacağım, gelin. Aa, oha. Yok. Orta değil bu. Yani ne diyeyim. Orta açıyorum. Orta gol. Orta şut. Gol. Evet. 3-0. Evet tamam. Gel gel gel. Gol. 4-0. Oğlum biz 6-0 yapabilir miyiz lan? Arkadaşlar benim rekorum 20-0 yapmak ama yani dakikalığına 5 dakikalık yapacağım. 5 dakikada kaç gol atabilirim? Onu hesaplıyorum şu an. Şu anda 5 dakika olmak üzere. Ve oldu. Gel abicim. Bir tane daha gol atarsak. Tamam. Oğlum adam gidiyor lan. Oğlum oha. Bekle lan. Ha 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 ha. Çabuk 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 çabuk. Atamadı atamadı. Tamam. Şimdi atalım. Bir tane daha gol atarsam videoyu durduracağım. Gel. Hep özel yapacağım. Ya oha. Evet arkadaşlar. Maç burada bitti diyorum. Çünkü yani çok fazla da dakika çekersem yani depolamam şey oluyor da neyse. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.